Herkese selam dostlar, ben Nevzat. Bugün sizlerle beraber Mount & Blade Bannerlord 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradaki kuleyi buldum, bunu kuşattım. Biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde esir düşmüştük. Bunlar kalabalık gelmişlerdi, bizi yenmişlerdi. Paramda gördüğünüz üzere çok bir şey kalmadı. Ben savaş yapa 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 birazcık toparlamaya çalıştım ama ordularımı da bıraktım, güçlendiler. Demir falan var. Bunları gördüklerimin hepsini yakalayıp yok edeceğim bu arada. Eğer bana girerseniz mükemmel olur. Yani 68 kişilik ordum da gelecek buradan. Şu kaleyi bir kuşatma altına aldım. Kuşatma tesisatlarımız kuruluyor. Şimdi şu da gelsin orduma katılsın. Ondan sonra şunları ben bir dönüp keserim büyük ihtimal. Çünkü 170 kişi var içeride. Bu kaleyi almak istiyorum. Biz 250-300 kişi olacaklar. Şunun gelmiş olması lazım. Bu da geliyor. 68 kişiyle çabuk dahil ol orduma. Tamam, 335 kişi oldum. Şimdi bir şeyleri yapmaya başladık. Bunlar gelsinler. Dönüp aslında şunları bir kesebilirim ama büyük ordular gelmeden önce şunları inşa edip paldır küldür kaleye girmek istiyorum. Asker göndersem alabilirler mi? Çok rahat bir şekilde alırız gibi gözüküyor. Şimdi bir onu deneyeceğim. F5 yapıp eğer olmazsa kendim savaşa girerim zaten dostlar. Birazcık hile gibi olacak ama gerçekten çok bunaldım. Kayıt dışındayken bunlar beni rehin aldılar, tutsak aldılar, bir şeyler yaptılar, yordular, yordular, yordular. Çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Muazzam canımı sıktılar. O yüzden artık bu şekilde ki aldık da zaten hile de olmamış oldu. Askerlerimiz yeteri kadar güçlüymüş bunu yapabilmek için. Bunları da geliştirdik. Evet dedik. Ne var ne yok bütün ganimetleri aldık. Merhamet gösteriyorum. Devam et diyorum. Garnizonu yönet diyorum. Şimdi burada askerlerin bir kısmını buraya vereceğiz. Ne kadar? 255 diyor. Okçulardan falan başlayalım. Ben bunları hallettikten sonra sizlerle tekrar kayıt başında olacağım arkadaşlar. Şimdi dostlar çok uzun sürmeden 330 kişiyle geldiler bunlar. Biz de bir 386 kadar kişi varız. İçerideki şimdi şunları bir yapsınlar. Bir kısmının ölmesini bekleyeceğim. Bunlar bunları koruduğunda biliyorsunuz sayıları azalacak. Biz içeride iyileşiyoruz. Beklemek bizim faydamıza. Sıkıntı yok. Gelsinler, kuşatsınlar. Bunların hiçbiri problem değil. Kuşatmayı kaldırırlar. Şimdi ben bir süre burada bekleyeceğim. 300 kişiler. 500 kişi daha geliyor. Bakalım 500 kişiye karşı neler yapabileceğiz. Sıkıntı yok. Şunları bir geliştirelim. Bunlar bir şeyler kurana kadar vururuz. 800 kişi olacaklar. Biz 400 kişiyiz. Kale savunmasında iyiyim. <laughs> Bu arkadaşlar da onu umarım biliyorlardır da ona göre saldırıyorlardır. Bakalım ilerleyen gelişmelerde sizleri tekrar haberdar edeceğim. Askerlerimi güzel bir şekilde dizdim. Hazır dedim ve savaşa başladık. Atımı da buraya çıkartmışım. <laughs> Niye bilmiyorum ama hemen gideceğim, şunu kullanacağım. Bununla atış yapacağız. Umarım vurabilirim onları. Biraz daha yaklaşmaları gerekiyor ve biraz daha sağ yapmam gerekiyor benim. Bunları, şu gelenlere birkaçını böyle düşürürsek mükemmel olacak. Birinci şahıs şöyle yapsam herhalde vurmuşumdur. Bakalım hemen hızlı bir şekilde. Tamam, biraz daha yaklaşmaları gerekiyor ve biraz daha sağ tarafa doğru nişan almam gerekiyor. Bunları böyle böyle vura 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 halledeceğiz. Hadi artık koy. Salladık. Tamam, birilerine vurduk. 839 ezici hasar veriyormuş. Güzel. Bunların şimdi koçbaşları da yıkılacak. Şunlara bir otomatik komut vereyim. Herkes sırasına girsin. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Oo güzel. 2, 4, 5 kişiyi falan aldık.
Böyle böyle ezeceğiz bunları. Hızlı olmam lazım. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Süvarilerim, okçularım, herkes sıkıyorlar şu an. Bunları vuramadık. Biraz daha aşağıya doğru mu bakmam gerekiyor? Nasıl bunu yönlendireceğimi de tam olarak bilmiyorum ama tamamen oo, çok güzel. Bunu kırdık. Şöyle ateş etsem aşağıya doğru olur mu? Çok arkaya doğru atıyor sanki ya. Ben bunu bırakıyorum. Buradan okçuluk yapmaya başlayalım. Şurada okçu var bir tane. Pıtır pıtır indiriyor bizden herkese. Şimdi bunu vuracağız. Aynen bunu vurduk. Bunu bir daha. Aa, bu öldü direkt. Aa, kalkanla defans yapıyorlar. Askerlerinin çoğu öldü zaten bunların. Çoğu değil de belli bir kısmını aldılar. Biz daha güçlüyüz savunmada. O yüzden bu gücümüzü kullanacağız. Bekleyeceğiz. Çıkmayacağız dışarıya. Saldıracağız sürekli. Şeyler, mancılıklar çok güzel hasarlar veriyorlar. Adamlar oradan buraya balta atıyorlar ya. Sturgiyalılar ruh hastaları gerçekten. Bunlar bize doğru hücum ediyorlar. Siz hayırdır ya. Okum bitene kadar bunlara vurabildiğim kadar hasar vurayım ki yukarı çıktıkları anda hasar alarak devam etsinler. Sağ tarafta da bir ordum var. Sanırım bu savaşı alırım. Bunların da büyük ordularından devirmiş oluruz. Şimdi şöyle yapacağım. Emre kardeşim demişti ki abi işte bunları kendi tarafına çekebiliyorsun. Kuleleriyle falan kendi tarafına aldığın zaman kulelerini, şehirlerini falan sana veriyorlar demişlerdi. Fakat şöyle bir şey var. Ben bunları her tutsaklıktan bıraktığım zaman ilişkim 5-6 5-6 artıyor ama bunlar çok güçlü ordularla geri geliyorlar. 400-500 kişi oluyorlar. Çünkü şehirleri, kaleleri var hala. Biz şu an Kuzey Hitler kadar güçlü bir ordu değiliz maalesef. O yüzden bu arkadaşlar bize sıkıntı çıkartıyorlar. Kale savunması iyi çünkü kaleye girerken zaten 15-20 tane askerlerini kaybediyorlar. Artı bizim türbüşonlar, şeylerimiz, mancılıklarımız falan var görüyorsunuz. Onlar asker güzel kaybediyor. Az önce bir tane atış yaptık. Nereden baksanız bir 3-4 tane askerlerini yok ettik bu şekilde. Bunlar büyük avantaj. Var mı başka gelen? Burada gelen başka kimse kalmamış. Şunları da hemen hızlı bir şekilde askerlerime yardım edeyim. Burası ceset yığını oldu. Bunlar geliyorlar üzerime üzerime ama gelsinler, sıkıntı yok. Bu sayede biz de güzel seviye kasıyoruz. Bunlar güçlü askerleri değil. Bunları hak. Şöyle yukarıdan vurayım çünkü silah sağa sola çarpıyor. Aynen şöyle tepeden tepeden bunların kafasına kafasına vuracağız. Bunları da kestik. Ne kadar askerleri kaldı bunların? Hala da akın ediyorlar. Gelsinler bakalım. Gel gel yukarıya gel. Gel şöyle bir sana şöyle bir daha vurayım sana şöyle. Gelen askerlerin hepsinin kafasına kafasına vuracağız şu şekilde. Ki çıkartmayacağız bunları. Ya en son dayanamayacağım, şimdi kafalarına atlayacağım, o olacak. Nereye kaçıyorsunuz ya? Atladım direkt, hiç acımadım arkadaşlar. Direkt bambur gümbür atladım, peşlerinden koşuyorum. Gelin bakalım buraya ya. Bir daha sizi buralarda görmeyeceğiz ha delikanlılar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu şekilde şehir kale savunmamızı da yapmış olduk. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Hala bizden birileri ölüyor. Nereden ölüyorlar onu anlamış değilim. İçeride de kimse yok halbuki ama bizden dışarıya akın edenler var. Bakın şurada adamları kesmeye koşmuşlar. Hemen koşayım benim askerlerimin yanına. Biz de gidelim birilerini indirelim. Asker kaybetmem şu an çok önemli değil. Bunların ne kadarını öldürürsek o kadar iyi. Az sayıda kalsınlar. Ve bunlardan tutsak da alacağım. Aldığım tutsakların hepsinin de kafasını keseceğim. Bir de böyle deneyelim. Başka bir medeniyete, krallığa savaş açarsak eğer o zaman şey yapmayı deneyeceğim. Daha böyle sakin kalıp da işte insanları bırakıp kendi aramı iyi tutup, zaten çoğu Lordlarla aramı iyi tutmayı deneyeceğim. Lordlarla aramı iyi tutup onları kendi tarafıma çekip biraz daha ne denir ona? Stratejik davranacağım. Biraz daha mantıklı davranacağım. Bunlar köylülerle gelmişler. Hayatının en büyük yanlışını yaptın şu an kardeşim. Subutay'a saldırarak. Tamam, ben de sana vuruyorum. Nasıl olacak şimdi? Gel sana da vurayım bir tane. Öyle kaçmak yok. Nereye gidiyorsunuz ya? Şuradan dönüp bunları bir yakalayabilecek miyim? Bakayım bir. Ha gel, aynen. Gel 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 gel. Oh, bunlar çok kalabalık olduğu için askerleri sonradan sonradan geliyorlar. Ama fark etmez. En başta kaliteli askerlerini göndermiş eşeklik edip. Bunun ayarları var biliyorsunuz. Savaş sırasında ilk saldıracak birliğin işte kaliteli askerler mi yoksa böyle köylüler falan mı, milisler mi olacağını seçiyorsunuz. Bu arkadaş gitmiş toplayabildiği bütün milisleri toplamış. Gelmiş bize saldırma kararı almış. Ve pişman oldu sanırım. Var mı daha fazla gelecek olan kimse? Yok. Savaşın da sonuna geldik. Başarılı bir şekilde kale savunmamızı yaptık. Az bir orduyla. Şimdi bu şu yönden güzel oldu. Benim şeyim artacak. Tanınırlığım artacak şehir içerisinde. Bitti diyelim. Saldıranlardan 263 ölü 208 yaralı var. Biz sadece 104 ölü 56 yaralı vermişiz. Evet, artık benim tutsamsınız. Hepinizin kafasını keseceğim. Öyle kaçmak gitmek yok. Ha. Nerede o tutsaklar? Gel. Öldün kardeşim. Öldün. Geçmiş olsun. Sen de öldün İsvan. Bunlar artık ordu toplayamasınlar ya. Yeter. Bir geliyorlar 500 kişi 600 kişi. Bir de bunlar büyük komutanları. Bunları öldürmemiz güzel oluyor. Neden güzel oluyor? Çünkü bunlar en büyük orduyu toplayanlar. Geri kalan 50 kişilik 60 kişilik kısım zaten bizi de çok koymaz. Aa, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. Aynen aynen. Düşman olalım. Oo, çok güzel. Subutay düzenbaz mı? Ben düzenbaz değilim bu arada. Ne alaka ya? Tamam artık ne drink drink öttüm be kardeşim, anladık ya. Şimdi orduya geldik. Orduyu dağıttık. Bunların hepsi zaten savunmada kalacaklar. 51 kişiyiz. Şuradaki şehre gidelim. Uzaklara bir şey yapalım, halledelim. Daha da zaten bu saatten sonra büyük ihtimal bunlarla barışamayız. Hala da eksi 10 eksi 20 geliyor. Hemen şöyle askerlerimize de yardım edelim. Kardeş daha kaç kişiyle düşman olacağım da? Bunun bütün ailesiyle eksi 30 eksi 30 azalıyoruz. Daha da büyük ihtimal beni şey yapmazlar. İplemezler. Sürekli savaş halinde olacağız bunlarla. Şu bölgelerde takılsın bizim adamlar. Neden bu bölgelerde takılsınlar? Çünkü kaleyi savunsunlar. Çok da uzaklaşmasınlar. Ticaret dedik. Sattık ne var ne yok. Atların hepsi kalsın. Bu neymiş? Artı 10 ayak zırhı veriyor. Sat gitsin ya, boşver. Bitti. 26K buradan aldık. Ham bölgesine gittik. Tutsakların fidyelerini 3K'da buradan aldık. Asker topladık. Burada da ne var ne yok her şeyi aldık. Şimdi biraz daha büyütelim ordumuzu. Onlar da şunlar da asker toplasınlar biraz sağdan soldan etraftan. Arkadaşlar Sturgiyalılar barış istiyor. 370 haraç vereceklermiş günlük. Reddet tabii ki de. Evet dostlar, bu bölümün de burada yavaştan sonuna gelmeye başlayalım. Ben gideceğim birazcık asker falan toplayacağım. Ordularımı güçlendireceğim. Ondan sonra şuradaki kalelerini kuşatmaya devam edeceğiz. Yavaş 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 bunları böyle içten içe içten içe çürüterek devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadığınızı biliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen yorumlarınızı benden eksik tutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.